Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bir bahçe videosu çekmek istedim arkadaşlar. Bahçemize geldik şu anda. Karşı taraf bizim tarlamız. Ee, uzakta görünen bizim elmamız. Arkadaşlar şu beyaz çiçek açan bizim elmamızdır arkadaşlar. Burada bir yakında bir elma var. Bu elmayı da böyle çekelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmalar daha yeni çiçek açtılar. Buralar. Şu şekil arkadaşlar şöyle. Etraf iyice yeşerdi. Şu şekil şöyle çekelim. Şu da bir ceviz ağacımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu hasta ceviz. Şöyle gidelim. Şu karşıdaki de bir ceviz. Burada dört beş tane ceviz ağacı var. Burası cevizler var burada. Bugün cuma olduğu için sala okuyor. Biraz sonra cumamıza gideceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etrafta da güzel güzel çiçekler olmuş. Çiçekleri de şöyle bir çekelim. Karşıdaki bir armut ağacı. Bu da yine bir elma. Bu da yine bir ceviz ağacı burada var. Karşı taraf selvilik arkadaşlar. Orada selvilerimiz var. Şöyle gidelim. Ormanların içine doğru dalalım. Burada da selvilerimiz var. Burası selvilik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle devam edelim. En güzel bahçelerimizden birisi burası. Burası da laleler çıkmış. Etraf daha yeni yeşermiş. Burada laleler çıkmış. Şu şekilde devam edelim. Yine bir ceviz ağacı burada var. Burası da bir selvilik. Selvi ağaçları var. Bu bir tut ağacıdır. Bu şekil. Burası da böyle güzel bir yeşermiş. Her taraf lalelerle dolmuş. Böyle çekelim burayı da böyle.
Burası da böyle laleler var. Maşallah her taraf yemyeşil olmuş. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalımıza abone olup da beğenip bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamının gelmesi için. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun arkadaşlar.